Story, annem story'e bir şey atmış. Allah canımı alsın bu kadına bir şeyler öğrettim diye çok mutlu oldum. Bak atmış bugün evde salça yapıyor amına koyayım. Altına gazete kağıdı sermiş bir de. Ya anne sen ta duymazın annesi misin ya? Bu ne ama?
Evde salça mı yapıyor?
Görmüyor musun ya? Ta duymazın şey miyiz biz ya? He? Bu ne amına bir lan anne tamam bak herkes abone oluyor anne tamam acındırma kendini. Bak aa anne donate yağıyor lan altına lan ev dubleks yazdık amına koyayım. <laughs> Altına gazete sermiş tüpü koymuş onu atmış tamam anne ev fikir biziz acız anne tamam. Sefil orospu çocuklarıyız biz gözünü seveyim tamam bu ne be ya.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Efendim canım.
Az önce chat'te yaşları yazdılar ya, biri şey demiş, 27 yaşında olmak nasıl bir duygu abi demiş de. Ben de bir merak ettim. Ben de sorayım dedim.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? 27 yaş en sikko yaşlardan biri arkadaşlar. 27 yaş. Ya ben 27 yaş nasıl bir şey biliyor musun böyle? Şimdi 30 gözümüzde bir 30 var değil mi? 30 korkunç geliyor böyle amına koyayım.
Aynen.
Yani 30 ananı sikeyim. Hani hayat başladı. 27 yaş ona ucu yakın olan bir yaş. Yani 27'ye geldiğinde bir kere şöyle kırışıkları falan görmeye başladığında bir elini ayağın tutuşuyor, panik oluyorsun. Namaza başlamam lazım diyorsun amına koyayım, ölüm yaklaşıyor bir yandan. <laughs> Ne oğlum camiye gidin amına koyayım. Şimdi bizim yayının yaş ortalaması çıktı az önce. Bizim yayının yaş ortalaması 21-22 doğru mu? Camiye git, caminin yaş ortalaması 65 amına koyayım.
Aynen.
Eğitmenler neredeydiniz? Öncesinde neredeydiniz? Yani şey neler cemaate söylemeyeyim yanlış yani. Öncesinde neredeydiniz amına koyayım? Ben camiye Cuma'dan Cuma'ya 25-26 yaşındakiler gidiyor amına koyayım. Lan caminin yaş ortalaması, bizim burada bir tane cami var. Geçerken gördüm, namaz <laughs> kıldığımdan değil, tövbe estağfurullah, inşallah biz de başlayacağız. Caminin yaş ortalaması 71,5 amına koyayım. Herkes mezardan izin almış gelmiş. Azrail'e kağıt imzalatıp gelmişler. <laughs> Yani neden? Çünkü yumurta göte dayanmak dedikleri bu. Siz hiç mesela şimdi ben Sarıyer'de olduğum için Atatürk Ormanı'na yakınım. Arada bir gidip bol oksijen olduğu için orada yürüyüş yapayım. Kendimi kurtarmaya çalışayım bir yandan. Yani 70-75 yaşındaki dayıların hepsi yürüyüşte amına koyayım. Niye ya? Yumurta göte dayandı artık. Yani ne olacak ya? Benim babamın çok sevdiğim bir lafı var. Babam anlatıyor. Önceden diyor, şu an benim babam 66 doğumlu, 54 yaşında. Babam diyor ki eskiden diyor 50-55 yaşında birini görürdüm diyor, 20-25 yaşındayken hastalanırdı diyor. Gebersin orospu çocuğu derdim diyor. Daha ne yaşayacak ki derdim diyor. Şimdi diyor ben diyor 55 yaşında altıma sıçayım diyor amına koyayım. Anladın mı? Bu böyledir yani. Ben de mesela 20-21 yaşındayken fenomenliğin başlangıcında şey yapardım böyle. Yani derdim anasını sikeyim, kazandığımı yiyeyim, daha çok gencim. Şu an 27 yaşındayım. Vallahi çok kötü yani korkunç bir yaş arkadaşlar. İşin korkunçluğu nerede biliyor musun?
Ailenin sorumluluğu sana geçiyor.
Aynen.
Şimdi mesela benim babam çalışmıyor. Annem çalışmıyor. Şimdi eskiden olsa 20-21 yaşında çalışan arkadaşlarımız vardır. Onlar beni daha iyi anlar. Şu an derdiniz ne? Eve ekmek getir. Ha, tabii ki eve et alıyorsunuzdur, ekmek alıyorsunuzdur, eve sebze alıyorsunuzdur. Bu ayrı bir şey. Bir de bütün evi geçindirme olayı var. O çok sikko bir şey işte amına koyayım. Ona düştüğünüz an böyle kol berağı gibi giriyor. Şimdi mesela 20-21 yaşındasın. Gidersin 12 ay taksitle bir telefon alırsın değil mi mesela? Alırsın dersin ki sikeyim anasını diyorsun. Benim yaşımdayken onu yapamıyorsun. Bak ben gidip benim arabanın yeni modelini alacaktım. Şimdi babanın krediler bende. Batak verdi o da. Ben bir batak verdim. Benim ödemelerim var. Bu gördüğünüz olaylar var. Bir ödeme var. Dedim ki Ataberk hiç dedim kendi götümüze dedim sokmadan dedim bu işi dedim ufak ufak çıkartalım.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Yani 27 yaşın sıkıntısı o. Sorun bir de ek olarak bir şey söyleyeyim mi kuzularım? Genç kardeşlerim, yaşıtlarım beni daha iyi anlar. 26'dan sonra ana baba bir kafa sikmeye başlıyor. Torun. Bak ben bunu gerçek sanmazdım. Derdim ki Türk filmlerinde oluyor ama amına. Bak Allah belamı versin var ya. Anam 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 anam. Bir torun sevdası başlıyor bunlarda. Ben öleceğim zaten. Bana torun sev. Lan nereye ölüyorsun amına? Derdin ne ölüyorsun? Bir aman bir ajitasyon. Bir kere görseydim be oğlum. Lan neden bir kere göresin ya? Zaten ben kızanı yaz ayları çekeceğim sana, iteleyeceğim sana. 3 ay yazlıkta salacağım senin yanına. Neden bir kere görseydin? Annem annem. Zaten yaşlandık artık. Bir kere sevseydik be oğlum. Lan köpek köpek var amına koyayım. Köpeğe sev. Babam. İki duble içti mi babam? Eskiden benim babamı hatırlarsınız yayınlarda mayınlarda. Benim babam dağ gibi adam.
Evet.
70'liği koyar da giderdi yani. Şimdi iki duble içiyor amcıklaşıyor amına koyayım. Başlıyor masada böyle düşme. Yaştan dolayı tabii. Geçen gün oturduk işte yazlığa gittiğimizde iki duble rakı içtik. İki duble lan. Sıkıntı yok. Allah razı olsun. Bir şey demiyoruz. Bütün ihtiyacımızı falan her şeyimizi karşılıyorsun. Teşekkür ederiz. Para pul, para pul, para pul önemli değil oğlum. Para pul önemli değil. Para pul, para pul kazanılır. Ben bir torun olsaydı. Lan ne oldu amına koyayım ya?
<laughs>
Ya diyorum baba sakin tamam bir ilişkimiz var da ilişkimiz daha yeni yani 1,5-2 aylık ilişki. Ya annesi çok önemli değil oğlum bir tane yap. Lan Cristiano Ronaldo muyum ben amına koyayım annesi önemli. Nasıl şey yani? Gideyim çocuk esirgeme kurumunda Recep İvedik gibi vallahi götüreceğim birini en sonunda dayayacağım ya.
Adam, adam.
Ya değişik bir olay abi. Yani gerçekten bu sendrom insanı zorluyor. Ya hakikaten zorluyor. Metin abi yanlışlıkla mı bastın? Bir kişi yani abonelik hediye etmiş Metin abi. <laughs> <laughs> Metin abi. Abi gözünü seveyim gel iadesini yapalım. <laughs> Teşekkür ederiz abi, adamsın. Aytaç bir diamond göndermiş, torundan hariç bir de takı altın al mevzusu var. Şimdi benim düğün yapma gibi bak Aytaç bahsetmişken şey yapayım. Bu arada Ali ile Miran birinci ayın kutlu olsun tatlım. Bir de şey olayı var şimdi. Ben düğün yapmayı sevmiyorum abi. Ben düğünde çünkü ben kalkıp da oynayan ben o adam değilim amına koyayım. Ben kimsenin düğününde de oynamam. Düğünde bulunmakta rezalettir. Düğünler dedikodu kazanıdır. Düğünde bulunmayı da sevmiyorum. Geçen gün işte kız arkadaşımla tanıştırdım. Beraber yazlığa gittik. Kız arkadaşımla annemler yazlıkta kalıyor 4-5 ay. Düğün mevzusunu açtı. Yani beni bir an önce çakmanın peşindeler, tamam mı? Lan daha dur, kızı ilk kez görüyorsunuz lan, bir durun tanışın amına koyayım. Bir merhaba kızım mızım ıvır zıvır. Oturdular öyle dediler düğün ne zaman? Lan utandım amına koyayım. Ne düğünü lan dedim.
Hayda.
Ya ıvır zıvır falan filan. Sonra söyledi, ben dedim düğün yapmak istemiyorum. <laughs> Babamın gözlerde dolar işareti belirdi amına koyayım. Bir dakika dedi. Ben dedi 30 senedir düğüne gidiyorum amına koyayım dedi. Ne demek dedi düğün yapmıyor. Ben dedi 30 senedir takı takıyorum dedi. Bunlar dedi ne olacak dedi amına koyayım. Ya dedim <laughs> baba dedim sakin ol kızın yanında. Hayır diyor amına koyayım, masaya vuruyor falan.
O kadar haklı bir isyan ki.
<laughs> Takılarım yerde falan. Psikolojisi bozuldu amına koyayım.
<laughs>
Bak diyor ben diyor buna bir bilezik taktım, buna bunu taktım. Gitti mi diyor bunlar diyor amına koyayım. Ya baba dedim derdini sikeyim, nikah yaparız dedim. Nikahta dedim toplarız dedim ya.
Adam, adam.
Bu kadar dedim büyütülecek bir şey değil ki bu dedim amına koyayım. Onur Tayfun 35 bir diamond göndermiş. Kardeşim severek takip ediyorum adamsın demiş. Çok teşekkürler kral, eyvallah.
Şu Sabri gibi. <chuckles>
Sıkıntılı ya. Aynen başladım şeyde arada bir böyle sabahlara çıkıyorum oksijen depolayayım diye metabolizma ambol oldu. Story'de de onu anlatıyordum amına koyayım. Yani hakikaten sabah çıkıyorum böyle bol oksijen bir de linç yapıyor. İnsanın biraz uykusunu getiriyor. Bol oksijen böyle birden karbonhidrattan <laughs> karbondioksitten böyle oksijene geçiş yapınca amına koyayım uzaydan dünyaya inmiş gibi böyle bir açılıyorsun. Kaç kere dünyadan uzaya indim be amcık dediyseniz haklısınız. Ama insanda böyle bir çıkıyor mu abi böyle bir burunlar burunlar her şey sıkıntı.
<unintelligible>
<laughs> Ananı sikeyim tam Sarıyer'den dönüş yolunda şurada bir tane meyhane var. Butik böyle. Hep böyle 60-70 yaşındaki agamlar geliyor. Yani İbrahim Tatlıses filmlerinde olur ya böyle ufak tefek masalar falan oturursun. Öyle butik bir meyhane var.
<chuckles> Aynen.
Anasını sikeyim oraya bulduğum günün amına koyayım. Yanlışlıkla navigasyondan ters yöne girdim bir gün. Orada karşıma çıktı. Bağımlısı oldum. Gidiyorum yürüyüşten geliyorum 35'lik rakıyı açıyorum orada 35'lik içiyorum eve geliyorum uyuyorum. Uyanıyorum duş alıyorum story çekiyorum yayına oturuyorum. Yani yaşantıya bak abi. Metabolizmanın anası sikildi ya. Yani metabolizma bir gün seviniyor diyor ki aa diyor bak diyor ne güzel diyor bize diyor spor yapıyor diyor temiz hava diyor oksijen <laughs> diyor. Tam böyle rahatlıyor amına koyayım. 15 dakika sonra rakıyı bir koyuyor buradan aşağı ananı sikeyim seni. Ananı sikeyim diye feryat figan. Tabii canım şimdi.